Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar. Abi bu ne heyecan ya böyle?
Merhaba, merhaba. Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık. Şimdiye kadar bizim memlekete gelmemiş bu sizin TRT'ci. Hiç gelmemiş. Ondan çok heyecanlıyım.
Maşallah.
Ha.
Ne iş yapıyorsun sen?
Çobanlık yapıyorum.
Kaç seneden beri çobansın?
50 sene oldu. Ben 55 yaşındaydım. 15 yaşındaydım. Çobanlık başladım.
15 yaşından beri çobansın. Şimdi koyunların da burada.
15 yaşında. Bu benim değil arkadaşlarım. Benimki tam aşağıdadır.
Peki koyunları çağırsan gelirler mi?
Ha, oraya gitse hemen geliyorlar.
Bunları çağır ama.
Ha, bunlar gelmiyor.
Gel deneyelim gel.
Bunlar gelmiyorlar.
Niye gelmesinler?
Bunlar beni tanımıyor. Benimki beni tanıyorlar.
Diyorsun ki 50 senedir çobanım diyorsun.
Benimki beni tanıyorlar.
Bir denesene bak gelecek mi bakalım.
Yaş kale. Yas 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 kale.
Abi hayvanlarda hareket yok.